Merhabalar, ben Ayça İŞBİLEN. Proje paydaşlarımızdan olan Trakya Üniversitesi Balkan Çalışmaları Anabilim Dalı'nda doktora yapmaktayım. Bu projede hep beraber bulunmamızın amacı Gagauz dili ve kültürünü korumak, yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmak. Gagauz dili UNESCO tarafından koruma altına alınmış. Aslında bu da tehlikenin ne kadar yüksek olduğunu gözler önüne seriyor. Biz de bu amaç doğrultusunda bir araya geldik. Komrat Devlet Üniversitesi, Maltepe Üniversitesi ve Trakya Üniversitesi olarak. Amacımız dilin yaşamasını, kaybolmamasını sağlamak. Bunun için kullanacağımız enstrümanları görmek, dil, edebiyat ve toplumla güvene dayalı bir ilişki kurmak. İlk projenin ilk ayağı Türkiye'de, Edirne'de gerçekleşti ve çeşitli köylerde. Paralel olarak da Moldova'da önce Haydar Köyü'nde başladık. Devamında Kıpçak Köyü'nde araştırmalar yapacağız. İnşallah bu temel amaca hizmet edeceğiz. Teşekkür ederim.